Bugün yine İlhan Motor'dayım gençler. Kuba R K S Benelli'nin Antalya bayilerinden bir tanesi. Bugün menümüzde bundan sonra herkese sorduklarında tavsiye edeceğim R K S L T elli Pro Plus var. Bir adet Q J motor yapımı ki Q J motor Çin'in en iyi markalarından bir tanesi. Bakın şurada egzozun üzerinde yazıyor zaten. Q J motor diye yazıyor. Bu bir Q J motor yapımı. Parça kalitesi Çin yapımı motorlar içerisinde en yükseklerden biri. Onun modellerinden bir tanesini de R K S Türkiye'ye getirdi işte. L T elli Pro Plus. Aslında bu L T R yüz yirmi beşin aynı kasası. Onun kanalda tanıtımı var L T R yüz yirmi beşin. Onun elli C C versiyonu gençler bu. Bir elli C C'ye göre üzerinde birçok marka modelde göremeyeceğiniz özellikler var. Ee, ön arka disk fren, kombine fren sistemi, start stop ve sıvı soğutma var gençler bunda. Hava soğutmalı değil. Meraklısı çoktur sıvı soğutmanın. Sıvı soğutmalı bir motor. Böyle fıtı fıtı hafif. Ondan sonracıma selesi alçak yedi yüz altmış milimetre. Bak hemen onu göstermiş olayım size. Şu yan ayağın bile kapanması o kadar kolay ki. Yani, e, diyorum size Çin yapımı motorlar içerisinde en iyilerden bir tanesi Q J motor. Yani üç dört markadan en bir tanesidir en iyisi. Bak ayaklarım bir yetmiş beş boyla tam tabanlarım yere basıyor. Çok güzel alçak, kısa boylular için ideal bir motor. Ee, onu söyleyeyim baştan. Anahtarsız çalıştırmamız yok. Bence iyi ki de yok yani. Şıp çevirdim mi pat ekran açılıyor. Öyle selamlamayla falan çok uğraşmıyorsun. Gençler start stop olduğu için bildiğimiz geleneksel marş motoru da bulunmamakta. Bunda sinyalimizi kapatalım. Ön camı standart geliyor. Arka çantası standart geliyor. Ve tabii ki bakacağız e, kalkış ve hızlanması nasıl? Çok alçak bir motor. Yani soracaksınız bana abi bir altmış bir altmış beş boyla kullanılır mı diye. Kesinlikle kullanılır. En ideal, en ideal yani. Yani durduğunuzda ayaklarınız kesinlikle yere basacaktır. Ön camı çok güzel yüksek. Yani sizi rüzgardan koruyacak bir ön camı var. Bak bunların hepsi maliyettir. Yani bunların üzerinde olmayan modelleri aldığınızda bunlara binlerce lira para veriyorsunuz. Ön cam bulursanız o da uyanını. Arka çanta ki bunun üzerindeki arka çanta birazdan göstereceğim size. Yine rakiplerine göre, diğer marka modellere göre çok kaliteli de güzel bir arka çantası var. Gaz tepkimesi yumuşacık.
Şu hızlanmasına bir bakalım. Yani şöyle diyeyim size, üstün performanslı güzel bir elli C C. Yani hızlanması falan gayet güzel. Sinyalimizi verelim. Şuradan sola döneceğiz. Artık parkın yerini unutmamaya yemin ettim. Aynaları ayarlamamışım gençler. Biraz yerleri gösteriyor. Artık onu idare edeceğiz. Ben ediyorum idare mecburen. Çünkü aynaları ayarlamayı unutmuşum. Bugün de okulların son günü. İnşallah park kalabalık değildir. Karneler dağıtıldı. Yani kalkış ve gidişinden dolayı bakın. Ee, oh, vallahi kalabalık. Biz başka bir yer bulalım. Burası çünkü okul da var burada. Ya da şöyle bir kenar köşesi var mı bunun sessiz diye bakıyorum. Ya şöyle yapalım. Ben şurada bir durayım. Burası bu kenar köşede okulda yeni dağıldı. İnşallah gürültü olmaz. Neyse bekleyin, geliyorum. Evet, geldim gençler. Ee, biraz çocuk gürültüsü içerisinde hızlıca size tanıtayım. Çünkü şu burada okul var. Okulun da son günü, karne dağıtılıyor. Şimdi ne dedik? R K S L T elli Pro Plus. elli C C sıvı soğutmalı bir motora sahip. Yaklaşık üç beygir gücünde üç buçuk Newton metre torka sahip. Bunlar teknik verileri. yüz beş kilo ağırlığında altı litrelik benzin deposu kapasitesi var. Ön arka disk fren, kombine fren sistemine sahip. on iki inç jantla geliyor. Ve start stopu var. Bak şimdi unutmadan bakacağım hemen şuraya başlamadan bakayım park freni de var mı diye. Park freni yok. Bunu size başta göstermiş olayım. Park freni yok. İlk buraya gelirken edindiğim izlenimi size söyleyeyim. Parça kalitesi müthiş. Gaz tepkimesi yumuşacık. Yani başta da söyledim. Q J motor yapımı dü-, dünyanın yani Çin'in en iyi markalarından bir tanesi. E, o tartışması yok. Daha önce ben size bir sürü Q J motor, e, modeli tanıttım zaten. Bunun da yüz yirmi beş C C olanını tanıttım. E, L T R yüz yirmi beş, onu da başta söyledim. Şimdi hemen şu ön farlarından başlayalım. Hatta çalıştırayım. Kontağın, e, anahtar çalıştırma olmadığını söylemiştim. Normal düz anahtar. İki kere çeviriyorsunuz. Gösterge sizi bu şekilde selamlıyor. Ondan sonra cığıma olmayan marş motoru. Yani marş motoru yok. Sessiz bir şekilde hop diye çalışıyor. Hatta dörtlerini de yakalım. Şu, e, aydınlatmalarına bir bakalım. Tamamen L E D aydınlatma. Arkaya bakmadım da o da L E D'dir. E, L E D farlar, L E D sinyaller. Ondan sonracığıma arka aydınlatmalarını da göstereyim size.
Arkası da L E D. Tahmin ettiğim gibi zaten L T R yüz yirmi beşte de aynı kasa olduğu için aynı parçalar. Bunlar bu şekilde. Arkanın da disk fren olduğunu buraya gelmişken size böyle göstermiş olayım. Sıvı soğutmayı da göstereyim. Ee, bakın burada pervane olur hava soğutma olsa. Bunda radyatör var, ufak bir radyatör. Yani bunun sıvı soğutmalı olduğunu da böylece kanıtlamış olalım. Göstergelerine gelelim hazır açıkken. E, güzel böyle tek renk e, dijital bir göstergesi var. Şu ortada altta saat var. Şurada toplam kilometreyi gösteriyor. Soldaki düğmeye bastığınızda iki tane günlük sayıcı var. Trip A geliyor. Bir daha bastığınızda Trip B geliyor. Ondan sonra saatini söylemiştim. Sol tarafta benzin göstergesi var. Sağ tarafta hararet göstergesi var. Devir görmüyorum. Devir göstergesi yok. Ortada da e, hız göstergesi var. İşte dörtlü sinyaller. E, ondan sonra e, start stop'un ikaz ışığı ve motor ikaz ışıkları da bunun içindedir. Motoru kapatalım. Bir yandan bakayım e, bir şarj çıkışı koymuşlar mı diye bakacağım. Bakıyorum, bakıyorum. Bir şarj çıkışı var mı diye bakıyorum. Neyse onu birazdan bakarız. E, bulurum diye tahmin ediyorum. E, evet var. Açamayacağım, belki göremeyeceksiniz siz muhtemelen ama şurada şunun içerisinde şarj. Hatta açayım ben göreyim de. Evet, bir adet U S B şarj çıkışı mevcut. L T elli Pro Plus'ta. Ben de ilk kez inceliyorum sizinle beraber. Gelmişken kütük kontrollerini de göstermiş olayım. Uzun kısa far, herhangi bir selektör tuşu yok. Uzun kısa far, sinyaller, korna. Start stop'u açıp kapama düğmesi bu. Burada dörtlü sinyalleri var. Altta da marş düğmesi var gençler. Ayarlamadığımız aynalarımızı da göstereyim. Ee, diğer marka modellerde de gördüğünüz güzel. Ee, bak ona yolda dikkat edeceğim. Yani görüş şeyi, yüzeyi çok da kötü değil. Çok büyük kuyruk olmamasına rağmen şu aynalarda göstermiş olayım. Ön cam gayet yüksek, güzel, kalın, kaliteli. Yani bugün Vespa'larda gördüğünüz şu bağlantı mekanizması var. Yani Vespa'da da aynı şekilde bağlanır bu ön cam. Bunun da çok gayet güzel, kaliteli bir ön camı var. Üzerinde standart geliyor. Standart derken arka çantaya da gelelim. Ben şimdi tekrar göstermeyeceğim, denedim. Bakın şu benim yerde duran büyük kalıplı full face X large kaskımı aldı. Diğer rakiplerine göre çok daha kaliteli bir arka çantası var. Kilidi olsun, malzemesi olsun ve tam bir kapalı kaskı da aldığını denedim, gördüm. Onu da söylemiş olayım size. Onlar ayrı bir anahtarla geliyor. E, kontak anahtarından bağımsız olarak bir anahtarı var arka çantanın. Yani sel altını göstereceğim size şimdi. Sel altı bagajı çok büyük olmamasına rağmen bu arka çanta gayet makul boyutlarda kaskınızı koyabilirsiniz. Sel altı derken sel altını açalım. altı litrelik benzin deposu kapağı burada.
E, az yaktığından da eminim. Yani öyle çok büyük e, sarfiyat olmayacaktır. Sel altı bagajı ufak. Ufak yani. Ancak işte bir takım ufak boy eşyalar alır. Böyle çantanızı alır. Onun dışında şimdi göstermek istediğim şey şu. Radyatör sıvısını antifrizin seviyesini şuradan görüyorsunuz. İçinde yeşil antifriz, antifriz olduğunu görüyorum. Tamamlamak için de üstte bir kapak var. Şunu vidasını açıp şu şeffaf olan korumayı çıkarıyorsunuz. Buradan tamamlayıp buradan da radyatör suyu seviyesini görebiliyorsunuz gençler. Onu da göstermiş olayım. Ee, ufak bir sel altı bagajı var. Çok büyük değil maalesef. Sele döşemesi falan gayet güzel. Böyle çift renkli sele döşemesi yapmışlar. Ee, şurada bak, şurada bağlantısı olmaması güzel bir şey. Buradan dikiş bağlantısı olmaması güzel bir şey. Çünkü zamanla oturduğunuzda burası gerilir, açılır. Bak bunda tek parça yapmışlar burayı. Bu iyi bir özellik. Tecrübeyle sabit söyleyeyim yani. İki tane saklama gözü var. Derin güzel saklama gözleri var burada. Ve şarj çıkışının olduğu bu tarafta da var. Ee, yani buraya telefonunuzu koyup gidebilirsiniz. Yani bence şehir içi için ideal, ideal e, özellikleri, üzerindeki aksesuarlarla falan tam şehir içinde kullanılacak güzel bir motor. Lastiklerine şöyle ineyim bak, kombine olduğunu da size göstereyim. Nasıl anlıyoruz kombine olduğunu. Şu iki tane fren hortumu bunun bize kombine fren olduğunu söylüyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Arka freni sıktığınızda ön freni de tatbik eder yüzde otuz civarında. E, disk olduğunu söylemiştim. Önde yüz doksan on iki e, bir Çin markası. E, Yuanjing diye bir Çin markası. Yani lastikler Çin lastiği. Onu söyleyeyim. Arkada da on iki inç var. Onu da göstereyim. O da Yuanjing. Dön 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 oğlum dön. Dön. yüz doksan on iki, yani yanağı biraz daha kalın, e, tabanı biraz daha dar bir lastik var arkada. Pardon, daha e, büyük. Önde yüz vardı. Bunda yüz on doksan on iki lastik var. Hava filtresi, varyatör kapağı, e, enjeksiyon tabii, onu hiç tartışmaya gerek yok. Yani start stop falan olduğu için direkt enjeksiyonun içine de şöyle bir bakalım. E, karanlık görünmüyor. Kapat, çok güzel kapatmışlar. Buraya su gelmesin diye çok çok güzel bir e, şeyle, lastikle burayı perdelemişler. O çok güzel. Bak hiçbir yerde açık kablo yok. Şunları falan çok güzel kapatmışlar. Böyle soket falan görmüyorum. Kesinlikle bak tavsiye ediyorum. elli C C ne alayım abi diyene kesinlikle tavsiye ediyorum bak. Hiç tartışmasız. Q J kalitesiyle. Ee, egzozu falan gayet güzel. Onu bak göstermiştim size işte üstünde Q J motor diye yazıyor zaten. Arka yolcu ayak pegleri. Yani parça kalitesi Çin yapımı motorlara göre, bakın onu söylüyorum. Çin yapımı motorlara hatta hatta yani Japon kalitesine bile yakın. Onu da söyleyeyim yani. Parça kalitesi öyle. Koltuğu buradan açıyorsunuz. Bu iki kademeli bir kontağı var. Şu kapalı pozisyon bir kere çevirince sele açma açık olduğu için şimdi açılmıyor. Bu da e, tamamen açık pozisyona getiriyor kontağı. En kolayı yani. E, yok sensörü arıza yaptı, yok anteni bozuldu falan dertleri yok. Mekanik, ben mekanik her zaman seviyorum. Mekanik güzeldir. Mekanik hoştur. Gençler, R K S L T elli Pro Plus gayet üstün performanslı. Kalkışı ve hızlanması gayet güzel. İş görecek. Parça kalitesi ayyuka çıkmış bir motor. Bak L-Sibop da takmışlar. Bunu hava basarken çok kolaylaştırır işinizi. L-Sibop da güzel. Onu da söylemiş olayım. Böyle afilli falan, böyle şuraları parlak parlak desenli. Güzel de jantları var. Bir daha söylüyorum. Bana sorduğunuz zaman abi hangi elli C C dediğiniz zaman bak söyleyeceğim şey bu. Şimdi Q J'nin bir modelinin daha V P S'nin galiba elli C C versiyonu geliyor. Onu da tavsiye edeceğim. Bunu da tavsiye edeceğim. O gelsin, onu da görelim gençler. İnşallah atladığımız bir şey yoktur. E, hafif yüz beş kilo. Çok hafif bir motor. Çok güzel. Yani kumandası falan gayet kolay. Sevk idaresi gayet kolay. E, böyle. Şimdi tekrar üzerine atlayalım. L T elli Pro Plus'ın. İlhan Motor'a geri dönerken size son birkaç fikrim daha söylerim. Bekleyin, geliyorum. Geldim. Bakalım orta sehpadan nasıl iniyor. Hop. Hafif olduğu için gayet kolay, çabucak iniyor. Seleyi de kapatalım. Üzerine binelim. Bak şu aynaları bir ayarlayayım bakayım ya. Hı, görüyor musunuz? Biraz da içeri baksın. Şöyle ha tam böyle güzel şey de göstermiyor. Ee, kolunuzu falan da görmüyorsunuz yani. Gayet güzel. Çok güzel. Ekranı falan o selamlaması, kontroller, çekler, mekler çok çabuk yapıyor. O tarafı hoşuma gitti. Düz ayakta olduğu için bak burada eşya falan da taşıyabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani ortada bir tünel olmadığı için şöyle yamuk zeminde yavaş yavaş dönelim. E, gaz tepkimesi çok güzel. Öyle atmıyor kendini ileri gazı açtığınız zaman. Yumuşak yumuşak. Hop şuradan da yavaşça inelim. Okul tamamen dağılmadan ben buradan kaçayım. Başka söylemeyi unuttuğumuz bir şey var mı? Yani çok güzel, yüksek performanslı, randımanlı bir elli C C. Onu üstüne basarak bir daha belirteyim yani.
Ondan sonracığıma. Şuradan yavaşça dönelim. Ön camı da rüzgarı çok e, yeteri kadar kesiyor. Yani bak ben şimdi şu anda kaskımın camı açık gidiyorum mesela. Hiç e, gözüme yüzüme rüzgar gelmiyor, vücuduma. Yani geliyor da kesiyor o şeyi, e, aşırı basıncını kesiyor rüzgarın. Yok, aynaları falan gayet iyi. Yine tam ayarlayamamışım. Yine biraz şey ama neyse, o kadar şeyde kadı kızında olur. Yani bir kez daha söyleyeyim. Bundan sonra bana, çünkü çok soru gelir o şekilde. İki model şunun şunun arasında kaldım, bu mu iyidir, bu mu iyidir, bu mu iyidir diyorsunuz. Bakın kalitesi ve özellikleriyle en iyilerden, en iyi elli C C'lerden, en iyi elli C C yani bak şu anda Türkiye'de satılan, onu söyleyeyim. Hiç tartışmasız. Bir de şu e, V P S'nin V P S'nin elli C C versiyonu gelsin. Bir de ona bakacağız. Bakalım bundaki kadar çok özellik ve nitelik mevcut mu? Şuradan yavaşça çıkalım. Süspansiyonu soracaktınız. Ha bak, tek mi çift mi ona bakmadım ya. Süspansiyonu rahat, bak şimdi hop stop etti, görüyor musunuz? Belli bir süre, belli bir sürate ulaştıktan sonra durdum, durur durmaz gazı dürttüğüm anda çalışıyor. Çok da güzel yumuşak bir şey var. Hop yine sustu. Neyse artık susturalım. Kapatalım kontağı. Şu amortisörüne bak, hiç dikkat etmedim ya. L T elli beni heyecanlandırdığı için onu da görmüş ve göstermiş olalım. Gençler tek amortisör ama yumuşak amortisörü. Yani şimdi siz görmeyebilirsiniz. Sadece solda amortisör var. Tek amortisörlü. Ama gayet güzel yumuşak bir amortisörü var. Onu söyleyeyim. Evet. Bugün yine İlhan Motor'daydım gençler. Kuba R K S Benelli'nin Antalya bayilerinden bir tanesi. Bugün R K S L T elli Pro Plus ile beraberdik. Q J Motor yapımı. Kalitesini çok beğendim. Gidişini çok beğendim. Oturuş pozisyonu, hafifliği, yani tamamıyla şu özellikle arka çantanın kalitesi, sırt dayaması. İki kişi binildiğinde güzel uzun da bir selesi var ha, yani çok rahat oturur ikinci arka yolcunuz. İki kişi bununla çok rahat seyahat edersiniz. Soracaksınız yani yokuş çıkar mı çıkmaz mı? Bence çıkar. O kadar güç veriyor motor. Üstün performanslı bir elli C C. Onun dışında her şeyini beğendim. Her şeyini beğendim. Yani şu nitelik ve özelliklerde kolay kolay başka bir elli C C bak bulamayacağınızı da söyleyeyim. Evet gençler, bugün de böyle olsun. İlhan Motor sağ olsun bana bunu test etme şansı verdi. Ben de sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bugünlük de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.